Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, evimize hoş geldiniz. Biz bugün Aras'la cırt cırtlı kitap oyunu oynayacağız. Kitaplarımızda böyle cırt cırtlar var.
Çık çık.
Evet, cırt cırtlar var. Biz bunları bulacağız. Gel aşkım. Şimdi Aras bunları bulmuş bile ne? Bu hangi hayvan Aras?
Fok.
Fok. Bu hangi hayvan? Bu hangi hayvan anneciğim? Aras beni seviyor şu an. Bu hangi hayvan?
Tilki.
Tilki. Bu hangi hayvan?
Ayı.
Ayı. Bu hangi hayvan? Hadi bunları yerine takalım mı?
Hı hı.
Tamam, buraya koyalım hadi. Bak, bir, iki, bunu tak, üç buraya. Tilkiyi, üç,
Üç.
dört, ayı da beş. Evet. Bakalım diğer sayfamıza. Uğur böcekleri. Evet, uğur böcekleri. Ay sen çok büyük uğur böceğini almışsın. Buradaki uğur böceğini hangi çiçeğe yapıştırmamız lazım? Bir bak bakalım. Büyük olan, dur bunu böyle yapalım. Aşkım gel. Uğur böceğini. Evet, büyük çiçek değil mi?
Büyük.
Evet. Küçük uğur böceği hangisi? Tak bakalım onu. Yeri neresi? Çak. Aferin sana. Bu? Onu nereye? Hangi çiçeğe? Hangi çiçeğe? Hangisine? Buna mı? Buna mı?
Bu mu?
Bu değil mi? Evet. En küçük uğur böceği? En küçüğü nereye? <laughs> Onu da buraya takalım anne. <laughs> Tamam hadi onu. <laughs> Aras şu anda <laughs> beni sevme saati geldi Aras'ın. Evet. <laughs> Onu da buraya takalım kuzum. Tamam. Bakalım. Aa, bu 2, 3, 1, 4, 5.
Anne.
Aşkım.
Bak.
Hangisi? Aa, hayvanları yapalım evet. Yılan nereye saklanmış?
Saklanmış.
Evet, al yılanı yerine. Evet. Şimdi tilki. Tilki nereye saklanmış Aras? Aferin sana. Çak. Evet. Fil. Nerede fil? Aferin. <laughs> Evet.
Anne.
Tavşan nerede?
Doğru mu? Yanlış. Hayır. Nereye tavşan? Evet. Maymun. Nerede maymun? Doğru. Çak. Bu sayfamız da bitti. Burada da gezegenlerimiz var. Bakalım bir. Hangi gezegen nereye Aras? Bak sarı var burada. Pembe var. Turuncu var. Yeşil var.
O ne?
Hangisini aldın aşkım? Sarı. Nerede sarı? Turuncu pardon. Turuncu nerede? Turuncu gezegen. Hadi onu yapıştıralım yerine, tamamlayalım. Sence doğru mu? Sence doğru mu anneciğim? Hayır. Al onu oradan. Hayır. Al anneciğim gel. Al bunu buraya yapıştıralım. Buraya yerine yapıştıralım. Evet. Pembe gezegen hangisi? Evet, tamam. Yapıştır pembeyi de. Turuncuyu neden çıkardık? Turuncuyu böyle yapacağız. Evet, gel. Doğru. Hadi şimdi sıra mavide.
O ne?
O sarı. Nerede? Nerede sarı gezegen? Burada. Evet. Yeşil gezegen. Evet. Hadi onu da yapıştır. Bu sayfa bitsin. Evet, bitti. Çak. Burası da bitti. Yaşasın. Evet, burayı yapmıştık değil mi Aras? Aa, bunu mu yapalım? Tamam. Ay nereye acaba itfaiye? Aferin sana. O ne? Elindeki ne? Gemi değil mi? Kaptanımızı bulalım hadi. Kaptanımız nerede? Doğru. Bakayım. Doğru. Aferin sana.
O ne?
O iş arabası. Buraya değil mi? Evet.
Hayır.
Polis nereye aşkım? Polis nerede? Nerede polisimizi bulalım hadi. Aferin sana. Roket. Astronotumuza aferin. Aa, bu kıyafetler çok pislenmiş. Hadi bunların renklerini bulalım. Siyah nerede?
Neresi?
Hadi siyahı bulalım. Siyah kıyafet pislenmiş. Nerede?
Evet. Kırmızı kıyafet mi bulacaksın? Nerede? Kırmızı tişört pislenmiş. Evet.
O ne?
Sarı çoraplar. Hangisi?
Kara kokusu.
Hangisi kuzum?
Koku mu?
Nerede? Sarı. Nerede?
Koku ne?
Burada değil mi? Al anneciğim çoraplara. Evet, dur. Evet, çoraplar. Yeşil. Nerede? Evet. Sıra pembede. Hadi bunu da yap. Bu sayfayı bitirelim. <laughs> Aferin sana. Çak bakalım bir kere daha. Çak. Mavi. Bitti. Şimdi hangisini yapalım? Bunu mu? Bunu mu? Hangisini yapalım? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Seç. Gel gel gel. <laughs> C, E. Hangisini yapalım? Bakalım burada. Aa, sen bunu çok seviyorsun. Ördeği bul. Gel ama gel. Şu an fil. Aras filleri çok seviyor. Fili var. Filini almak istiyor. Evet. Fil değil de şimdi biz ördeği bulalım. Ördek nerede? Evet. Hadi ördeği yerine koyalım. Küvetin içinde ördek ve biz onu küvetin içine yerleştireceğiz. Evet. Fırçalarımız nerede? Dişlerimizi fırçalayacağız ama. Dişlerimizi fırçalamamız için diş macunu ve diş fırçası lazım. Hangisi fırça? Aferin sana. Hadi onları da lavabomuza koyalım. Tamam mı? Evet. Havlumuz. Havlumuz. Nereye? Ellerimizi kurulamamız lazım. Evet. Küvetten yerlere su damlamış Aras. Ah, hadi onu da yerine koyalım. Çak yapalım. Hadi onu da yerine koyalım. Şimdi çak. Sayfamız bitti. Şimdi buraya bakalım. Ay Aras bak.
Bak.
Evet, kış mevsimi hangisi kuzum? Kış. Kış. Kar yağmış. Kar yağmış. Evet. Evet, çiçeklerimiz bahar gelmiş. Meyvelerimiz ağaçlanmış. Hangi elma şey bu? Hangi meyve? Hangi? <laughs> Evet, elma ağzımdan kaçıyor.
Ma.
Evet, elma. Elma nerede? Hangisi?
Ma.
Elma. Yaşasın elma. <laughs> Hadi yaprağımızı da koyalım. Bu sayfa bitsin. Çak yapacağız.
Baba.
Çak yapalım. Hadi. Yaprağımızı da koyalım.
Çak. Çak yapmadık. Çak. Başka yapalım mı? Bunu da yapalım bence bitsin. Ha? Maymunumuz. Ağaca çıkmış maymun.
Acı mı?
Evet. Hani maymun nerede? Tamamlayalım mı maymunu?
Mama
Bak. Hangisi maymun?
Mama mı?
Evet maymun. Hangisi maymun?
Mama
Evet. Hadi maymunu yerine koyalım. Ağaçta bak ağaçta. Ağaca çıkmış. Aferin sana. Şimdi bakalım o ne? Ayakları. İzci var burada ve izcinin ayakları eksik. Tamamla onu hadi. Evet, hadi tamamlayalım onu. Ayaklarını takmamız lazım. Evet. Hadi takalım izcinin ayağını. Evet. Aa, izcinin gözleri, şapkası.
Şaka mı?
<laughs> Evet, şapkası. Hadi onu da tamamlayalım. Nereye sence? Bu mu, bu mu? Evet. Kuş. Ah, kuş nerede? Kuş nerede sence? Bak kuş dala çıkmış. Bak dalda. <laughs> Kuşu da yerine koyalım. Evet, hadi kuşu da koy. Kuş. Koy onu da buraya aşkım. Sonra bunu bulacağız. Sonra da bitecek, çak yapacağız. Hadi kuşu koy yerine.
Bak.
Ben koydum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kitabımız da bu kadardı. Bize destekleyip abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Daha güzel videolarımız gelecek. Sürprizli videolarımız da olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.